Çevre problemi dünyanın problemi. Dolayısıyla bir problemden etkilenmeyen başka bir coğrafyanın olduğunu ben düşünmüyorum. Burada gencecik beyinlerimiz var. Geleceğimizin teminatı çocuklarımız var. Hem çocuklarımıza çevre bilincini geliştir, çocuklarımızın çevre bilincini geliştirmek adına hem de denizlerimizin, çevremizin temiz kalması adına böyle bir kampanya başlattık. Erdemli'mizde elli kilometrelik sahil şeridimiz var. E, sahil şeridinde mavi bayraklı denizlerimiz olduğu e, malumunuz. E, Erdemli gerçekten dünyanın en güzel denizi, dünyanın en temiz denizi Erdemli'mizde. E, biz tatilcilerimizin de gerçekten huzur içerisinde tatillerini yapabilecekleri bir konuma haiz. Hem e, denizimizi, çevreyi temizliyoruz, hem de e, kaplumbağalarımızın Üreme, üreme alanlarına işaret koyduk. Oralarda insanlarımızı uyarıcı levhaları geliştirdik. Çocuklarımızla birlikte, Milli Eğitim Müdürlüğümüzle birlikte Akdeniz'den Ege'ye, Marmara'ya buradan e, selam gönderiyoruz. Denizimizi e, korursak geleceğimizi kurtarmış oluruz. Bu ülkenin geleceği elbette e, temizlikten yana, çevreye duyarlılıktan yana.
yüz milyon yıldır dünya okyanuslarında yüzlerce kilometre yol kat eden deniz kaplumbağalarının deniz ve kıyı ekosisteminin sağlığı açısından önemli rol e, oynamaktalar. Fakat son günlerde giderek artan insan faaliyetleri onların yaşama şansını azaltmakta. Bizler bugün buna dikkat çekmek için öğrencilerimizle birlikte kaplumbağaların çıkış yaptığı yuvalama alanlarını, e, temizliğini yaptık. Yuva alanlarını çevreledik. Onları korumak için öğrencilerimize e, temiz tutmanın önemini anlattık.
Evet, şu anda Tarım ve Orman Bakanlığı'na bağlı Alata Bahçe Kültürleri Araştırma Enstitüsü'nün sahilindeyiz. Ee, nesli tükenmekte olan deniz kaplumbağalarının Mersin'de beş yumurtlama sahası var. Ee, birisi de burası, enstitümüzün sahilleri. Bugün burada bir çevre temizliği organizasyonu yapıldı. Bu organizasyon için Erdemli Belediye Başkanımız Mükerrem Tollu'ya ve Erdemli Deniz ve Orman Okulu öğretmen ve öğrencilerine teşekkür ediyorum.
Çeşitli etkinlikler yaptık. Burayı, buralardaki çöpleri temizledik. Ee, karetta karetaların yuvalarını koruma altına aldık.
Doğayı seviyorum, doğayla öğrenmeye bayılıyorum. Denizlerimizin kenarına inşaat yapmayalım. Denize çöp atmayalım. Bizim denizimiz de Marmara Denizi gibi olmasın. Doğayı koruyacağıma söz veriyorum.
Deniz kaplumbağaları e, ölmesin diye doğayı korumalıyız. Yoksa ölürler, hastalanırlar, onlara çok üzülürüz.
Buranın iki simgesi var. Birincisi kum zambakları, ikincisi karetalar. Kum, kum zambakları açtığı sürece, karetalar da geldiği sürece biz burada denize girebileceğiz. Onun için kum zambakları ve karetalara gözümüz gibi bakmamız gerekiyor. Sizlere de çok teşekkür ediyorum.
Hadi uğurlar olsun sana, uğurlar olsun sana. Hadi güle güle, hadi. Hadi güle güle. Hadi bebeğim, hadi bebeğim, güle güle. Hadi kuzum, hadi aferin sana, aferin sana. Aferin sana. Hadi yoruldum biliyorum, hadi. Çok heyecanlandırdın beni güzel çocuk.